Hocam diğer soruya geçiyorum. Ee, övünme ve böbürlenme ha- e, hastalıktan bahsetti.
Evet.
Allah sebebiyle bile olduğunda çetin bir hastalıktır dedi. Övünme ve böbürlenme hastalığı. Bu buradaki Allah sebebiyle olan övünme ve böbürlenme hastalığı ne demek?
İşte Allah halife olarak yarattı ya. Mükemmel bir şekilde yarattı ya insanı. İki eliyle yarattı ya. Daha sonraki konularda dedi ya Allah her şeyi çift yarattı. İşte Allah çift olarak da Adem'i yarattı dedi ya. Bu sırra vakıf olunca insan övünür, böbürlenir.
İlahi, ilahi.
Çünkü alemde ilahi sır çünkü. Alemde yaratılmış hiçbir mahlukatta insandaki sır yok.
Bunun ilacının da Kabe'ye secde etme olması.
He, işte bunun ilacı olarak da Allah insana neyi emretti? Kabe'ye secde edeceksin dedi.
Haddini bil diyor.
Haddin, yani sen bir insansın, ilahi sırla seni halk ettim ama sana da bir emir verdim taşa, taş, canlı olmayan bir şey. Yani e, hayatiyeti olmayan bir şey. Yoksa o da canlı da o ayrı bir canlılık var. Ona secde etmeyi emrediyor taşa. İşte orada da bunun ilacı da budur diyor. He, acizliğini, horluğunu gör, hakirliğini gör.
Kabe'yi ortadan kaldıralım abi. Kabe'yi ortadan kaldıralım abi.
Şimdi kaldırma.
<laughs> Bak, vakti gelince Kabe'yi kaldıracaklar zaten ortadan.
<laughs> Şu an kaldırma.
Ahir zamanda evet, kıyamete doğru Kabe'yi de kaldıracaklar ortadan. Öyle diyor ya bazı hadis, hadislerde geçiyor bu mevzu.
Hocam o övünmekle ilgili Ba- Bayezid Bestami Hazretleri diyor ya, benim bir efendim var, nasıl övünmeyeyim diyor. Yani.
Yani bu mertebesine göre değişir. Şimdi elbette ki insanın övün, ilahi sır taşıması cihetiyle bu sırrı bilmek bağlamında övünmek, başkalarına karşı değil, başka varlıklara karşı değil. Yani Allah bende bu sırrı yerleştirdi insan olarak. Bu manada bakış ve övünme farklı bir şey. Bu sırdan dolayı tüm mahlukata karşı veya kendi cinsinden insanlara karşı övünmek başka bir şey. Burada kastettiği başka mahlukata veya kendi cinsinden insanlara karşı övünmenin yanlışlığını anlatıyor burada. Burada anlattığı mevzu bu. Bunun ilacı olarak da diyor Allahu Teala Kabe'ye secde etmesini emretti diyor insana.
Meleklere de Adem'e secde ettirerek yine kendisi ve isimlerine aslında secde ettirmiş oluyor.
Tabii ki işin özünde öyle zaten. Tabii yani Adem'e secde ederken Adem'in taşıdığı hakikate aslında secde ettiler.
Yine kendisine.
Yoksa Hazreti Adem'in beşeriyet cins şekline değil, et kemikten yaratılmış bir beşer. Ona secde değil aslında, kast, buradaki secdeden kasıt onun taşıdığı sırra secde ettiler. İmamlığa, halifeliğe secde ettiler. Melekler tabii ki. Öyle görmek lazım, evet.